Bismillah. Evet arkadaşlar, bugün biraz nostaljik yaşıyoruz arkadaşlar. Bugün P S iki oynamaya karar verdim arkadaşlar. Yani rastgele bilgisayardan değil de bugün biraz nostaljik yaşayıp bir konsoldan oynayıp PlayStation iki oynayacağız arkadaşlar. Evet. Ben bu konsolu bayağı çok severim arkadaşlar. Benim en favori oyun konsolum arkadaşlar. Çünkü yani oyunları çok güzel. Yani hikaye, atmosfer konusunda harbiden P S iki önde abi ya. Zaten en çok satılan oyun konsolu arkadaşlar, biliyorsunuz. Yani bu konsolu bayağı çok seve seve oynardım. Yani o zaman e, lisedeyken bayağı çok oynardım. Ne bileyim Gran Turismo gibi, ne bileyim e, G T A olur, Max Payne, ne bileyim Jak and Daxter gibi oyunlar oynardık arkadaşlar. İşte karşınızda P S iki arkadaşlar. Bir bakalım ben neleri kaydettim ya. En son ben şey, evet, memory karttan bakalım. Ve Jak iki oynamışım. Most Wanted oynamışım iki bin beş. San Andreas, ne bileyim Underground bir falan filan, Midnight Club iki. Ne bileyim bayağı çok oynadığım oyunlar var harbiden. İşte bazı oyunları da nedense bilgisayardan oynuyordum. Hele G T A'da oynuyorum arkadaşlar. Çünkü G T A aslında bilgisayarda daha kolay oluyor. Çünkü ne bileyim nişan alması çok kolay oluyor bilgisayarda. Ama işte PlayStation ikide tek sorun yani, yani nişan almakta biraz işkenceydi PlayStation ikide ama bilgisayarda daha kolay. İşte bazı oyunları bilgisayarda oynuyorum arkadaşlar. Evet, şimdi daha fazla uzatmadan hadi bakalım bir oyunu takıp oynayalım.
Evet arkadaşlar. Evet, oynayacağımız oyun ilk başta Gran Turismo üç A-Spec arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maalesef yani böyle video çekeceğim çünkü yani bunda pek öyle kayıt programı olmadığı için mecbur kameradan çekiyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hani görebildiğiniz kadar görün. Evet, şimdi bir yarışa girelim abi. Evet, hadi bakalım. Evet, yükleniyor. Ulan bu oyunu da özlemişim ya. Bir tane daha sorun var arkadaşlar. Bazen Yani dur lan dur. Sesi çok yüksek oğlum bunun, dur. Bir saniye. Bir ses kısayım ya. Bu ne abi ya? Heh. Biraz ses kısayım. İşte bunda kaydetme süreleri çok uzun be arkadaşlar. Yani ama gene halen daha alınır. Aa dur, manueldi değil mi? Dur. Manuelde olduğumu unuttum ya. Hop. Evet, vay be. Ulan ne zamandır oynamıyordum harbiden ya PlayStation iki. Sürekli ya bilgisayarda bir şey oynuyordum ya da başka bir şey, ne bileyim. Ama PlayStation iki harbi özlemişim arkadaşlar ya. Vay be. Ulan yemin ediyorum lisedeki hayatıma geri döndüm. Sürekli lise döneminde bu konsolu oynardım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel konsol be. Yani benim en favori konsol ve atmosferi de çok güzel ya. Dur biraz düşür. Çekilir misin lütfen kardeşim? Baba bak cenabete bak. Yandaki cenabete. Lan oğlum çekil lan. Aa bak bak cenabete bak. Sen bilirsin. Sen istedin bunu. Arkadaşlar bu sizin için iyi mi parlaklık bilmiyorum ama belki siz görün diye biraz parlaklığı düşürdüm arkadaşlar. Evet. Ulan şu cenabeti bir türlü geçemedim ya öndeki. Araba da zaten fazla iyi değil. Mazda Miata. Neyse, vitesi değiştirmeden geç. Evet. Cenabetler arkada kaldı. Güzel. <laughs> Arkadaşlar siz görüyor musunuz bilmiyorum ama biraz parlaklığı yükselteyim. Dur. Bir saniye. Tamam, bu daha iyi. Evet arkadaşlar. Biraz parlaklığı yükselttim. Çok mu oldu bilmiyorum ama görebiliyor musunuz <laughs> bilmiyorum ama dur. Yani sürekli şu çizgi olmasaydı güzel olurdu ama maalesef işte yani kamerada böyle gözüküyor arkadaşlar. Gerçek hayatta televizyon böyle değil ama bir çizgi aşağı doğru iniyor. Bunu ben de farkındayım ama işte böyle çekebileceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet, birinci olduk.
Vallahi harbiden nostaljiye döndüm <laughs> arkadaşlar. Çok güzel konsoldu ya. Evet arkadaşlar, şunda son bir kere daha yarışalım. Ve daha sonra G T A Vice City'ye geçelim arkadaşlar. Abi ya. Ya bu oyun da güzel, ne bileyim. Vallahi bu oyunu ben çok oynardım. A dur. Biraz ilk başta vitesi düşürdük anasını satayım. Vallahi vitesli daha kolay ya. Vay be. Yemin ediyorum yani özlemişim arkadaşlar ya. Harbiden bu oyunu oynamayanı çok uzun oldu. Ve PlayStation ikide ilk kez oynuyorum arkadaşlar. Genellikle kardeşimle ve yeğenlerimle bu oyunu çok oynardım be. Harbi çok güzel oyundu. Ama tabii enayi gibi otomatik oynardık arkadaşlar. Yani vites olarak. Yani otomatik de pek dönemiyorduk arkadaşlar. Ama manuelken daha iyi dönüyorduk arkadaşlar. Nedense bu oyunda keşfettim manuelin daha iyi olduğunu. Baksanıza arkadaşlar. Yani vitesi değiştir, kafana göre git ve rahatlıkla dönüyorsun virajlara. Çok mantıklı harbiden manuel oynamak. <laughs> Çocukken otomatik oynardık eşek gibi. Şimdi manuel oynuyoruz. Dur. İkiye düşür. Tamam abi. Dur. Şu cenabetleri geçeceğim. Of. Egzoza bak be. Lan bu oyunu oynamayalı uzun zaman oldu ya. Gran Turismo üç S P'yi çok seve seve oynardım ve şimdi bilgisayarda başka oyunlar oynuyorum. Ne bileyim. Half-Life olur. G T A San Andreas olur falan filan. Ne bileyim G T A dört. Arkadaşlar bir tek PlayStation ikide yani biraz F P S oyunları çok zor oynarsınız arkadaşlar. Çünkü yani F P S oyunlarda biraz nişan almakta zorlanırsınız arkadaşlar. Ama tabii şöyle bir şey de var. Yani God of War gibi ne bileyim Jak and Daxter olur, ne bileyim Ratchet and Clank gibi olur. Öyle oyunları bu konsolda rahatlıkla oynarsınız ama G T A ne bileyim Max Payne biraz zor olur arkadaşlar. Yani, yani Call of Duty gibi oyun olsun. Biraz bu konsolda oynamak biraz zordu. Nişan almak zaten bu konsolda biraz işkenceydi. Yani bir tek bu konsolda değil, diğer konsollar bile dahil.
Şu cenabeti geçebilsem çok yüzüm gülecek şimdi. Hırslandım yemin ediyorum. Bas gaza baba, bas gaza. Gel lan buraya. Seni geçeceğim. Çekil lan. Cenabet. Evet. Abi bu kolun sesini özlemişim ya. Çocukken çok fena oynardım ya. Hatta lisedeyken daha çok oynardım. Çocukken PlayStation ikim yoktu ama lisede olmuştu PlayStation ikim ilk kez. Hani memory kartı var, ne bileyim. Yani memory kartı almak bile dertti arkadaşlar. Çünkü yani hikayeli oyunları kaydetmek için memory kartı ihtiyacınız vardı arkadaşlar. Yoksa memory kart yoksa me-, maalesef oyunları kaydedemiyordunuz. O yüzden mecbur memory kart lazım arkadaşlar, hafıza kartı. Evet, şimdi G T A Vice City geçelim be abi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Vice City. Oğlum bunun, ay be, bunun atmosferi ne güzeldi bu konsolda. Ama tabii yani mesela çok geç yükleniyor ya, yani kaydet, bazı oyunlarda nedense kaydetme süreleri çok uzuyordu. Ben de bazen işte bu yüzden bazı oyunları bilgisayarda oynadım arkadaşlar. Ulan çok güzel oyun be. Evet arkadaşlar, bir görev yapalım diyeceğim, dur. Ver kardeşim şu Porsche'yi ver be. Vay be, Vice City be. Kardeşim bağıracağın yerine in. <laughs> Ulan çok güzeldi ya. Bu oyunu ben ne oynardım ama ya. Çocukken ne bileyim. San Andreas'ı bunda çok oynadım arkadaşlar. Ama maalesef bir türlü bu konsolla bitiremedim. Çünkü yani memory card şeyi çok uzun sürüyordu arkadaşlar. Ben de mecbur bilgisayarda oynuyorum <laughs> arkadaşlar bazı oyunları. Ama bunda da zevkliymiş ya. PlayStation'da G T A oynamak zevkli ama bir tek sıkıntı, hani bazı şeylerde nişan almakta zorlanıyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Nişan almak işkenceydi. Bir de bazı silahlarda kolay nişan almak ama bazı silahlarda çok zor. Bir de durarak alıyor nişanı. Yani durduğunuz yerde yürümüyordunuz bile. Ama bilgisayarda Vice City biraz daha kolaydı. Evet. Bir tane göreve girdik arkadaşlar. Bir bakalım.
Evet. Kostüm değiştir diyor falan filan. Vay be. Vice City'de araba kullanmak çok zevkliydi arkadaşlar. G T A San Andreas'ta da zevkli ama biraz zorluydu. Aslında G T A dörtte de zevkli arkadaşlar. Ama bazıları ilk başta zor geliyor. Çünkü yani e, kamera pek ortada olmuyordu araba kullanırken G T A dörtte. Yan oluyordu. Ama gene de zevkli oluyordu arkadaşlar. Alışınca çok kolay oluyordu arkadaşlar. Evet, şimdi gidiyoruz. Kıyafet değiştireceğiz galiba. Bir göreve git diyor. Lan arabanın içine ettik direkt zaten. <laughs> Evet. Buradan bir kıyafet al. Ulan silahlarımız var mı ki? Siktir, <laughs> silahımız yok. Ne yapacağız oğlum?
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Aa, boku yedik. Silahlarımız yok arkadaşlar. Damn. Ulan silahımız hiç yokmuş ya. Aa dur, burada zırh vardı ya. Dur. Dur bir zırh yerine gideyim ya. Abi silahımız yok. Ne yapacağız ya? He, o o siyahilerin mahallesinden alabilirim bak. M dört vardı orada. Dur bir saniye.
Two thousand years later.
Neyse ya, boş ver. Git böyle. Maalesef silahımız yok arkadaşlar. Silahsız görev yapıyoruz arkadaşlar. Yani araba patlamıyor değil mi? Ah, ah sıkıyorlar. Dur. Neyi bekleyecektik ya? Dur. Dur. O siyahiler de biraz çok tehlikeli oluyor. Merhaba kardeşim. Aa dur, o arabayı almam lazım. Aa, bu görevi biliyorum ya. Bir saniye, ne yapacağız? Ne yapacaktık ki? Ulan dur, araba ters takla attı. Dur dur, atla atla. Hayır, binme sakın. <laughs> Ulan oyunda bazen böyle buglar da oluyordu ya. Çok komik oluyordu, dur. Sıkıyorlar ha. Şuradan bir silah al. Tech dokuz al. Bakayım var mı? Ulan almadık mı? Ne yapacağız kardeşim? Kardeşim bir gider misiniz ya? Abi bayağı bir sinir bozucuydu bu karakterler ya. Heh, vur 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 vur. Hadi be, hadi be. Ulan hırslandım lan. Şimdi bir silah yerine gidip Bu görevi tekrardan yapacağım son bir kere daha. Evet arkadaşlar, şimdi intikam zamanı. Hadi bakalım. Let's go. Pardon. Ulan polisin de umrunda olmadı. Neyse. Evet arkadaşlar, bu sefer silah zırh alıp da geldim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, şimdi onların işi bitecek. Bu görevi biliyorum zaten. Şöyle siz ölün. Heh, güzel. Şimdi geldim. Anam anam anam, sıkmasına. Oo, fena sıkıyorlar. Şöyle bir saniye. Hızlı koş, hızlı koş. Koş hadi. Oo, oo, fena fena sıkıyorlar bunlar. Dur. Anam dur. Geçemeyeceğiz bu görevi herhalde. Koş. Koş Tommy, koş. Koş. Ah be, dur. Dur dur. Aha araba, dur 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 ya, dur bir ya. Ha, Allah razı olsun. İn lan, in, çabuk in. Umarım bizi tutup da indirmez. Aman ulan. Ulan hayır, sakın aman. Hayır ya, kovalıyorlar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Mecbur böyle gideceğiz. <laughs> Lastiğimiz patlak ve arkadan bizi kovalayan çete var. Gördüğünüz gibi. Gel lan buraya cenabet. Aa bak. Utanmaz bile bomba koy. Gel lan buraya. Gel. Sık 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 sık. Hayır hayır indi. Ya Vice City'de çabukça indiriyorlar. Ha ha. Git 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 git. Çekil çekil. Ulan çok fena ya. Bu görevi hatırlıyorum. O da cesetten bombalar atıyordu. Hatırlıyorum bu görevi ya. Dur. Dur. Havaya sıkma Tommy. Hadi. Sık sık sık. Lan durun bir. Çekil. Ezip de öldüreceğim şimdi. Oh yeah. Güzel güzel. Çok iyiydi. Bu oyunu da kaydedeyim.
Evet arkadaşlar, baya çok nostaljik yaşadık yemin ediyorum. Beni yemin ediyorum bu konsol e, <laughs> yemin ediyorum liseli dönemlere geri götürdü arkadaşlar. Yani bunu okuldan sonra baya çok oynardık arkadaşlar. Yani abimle bazen bir şey oynardık, ne bileyim e, Yeğenlerimle de oynardık. Yani bazı arkadaşlarla bu konsolu harbiden oynardık arkadaşlar. Yemin ediyorum çok güzel konsol arkadaşlar. Evet, bir dahakine farklı nostaljik yaşatacak konsolları da inceleyeceğiz arkadaşlar. Yani şimdilik bugünlük yeterli arkadaşlar. Aslında baya çok oyunum var arkadaşlar, <laughs> gördüğünüz gibi. Yani üç tane orijinal oyunum var sadece arkadaşlar. Yani kutu, bunun kutusu değil de bunun diski orijinal arkadaşlar. Jack iki olan. Ne bileyim, kopya diskler de var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi baya çok kopya D V D var arkadaşlar. Baya çok, e, yani bazılarını oynamadığım ve birçoğunu oynadığım oyunlar var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani baya çok oyunum var arkadaşlar. Yani büyük ihtimal ya otuz tane ya da otuz beş tane oyunum vardır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bayağı bir nostaljik yaşadık ve hoşça kalın. Bugünlük video çekişimiz böyleydi arkadaşlar. Yani telefon tutacağıyla yani yani telefonu koydum ve böylelikle çektim <laughs> arkadaşlar. Biraz garip çekim oldu ama maalesef bu eski bir cihaz olduğu için bunda video çekecek programlar yoktu arkadaşlar. Biraz enteresan çektik.